Trabzon Büyükşehir Belediyesi ana arter yolları, altyapı çalışmaları, afet müdahale alanları ve bölgesel hizmet gerektiren alanlarda kullanılmak üzere 13 yeni kamyon ve 2 çekici tırın hizmet alım törenine hepiniz hoş geldiniz efendim. Evet, konuşmalar yapmak üzere Trabzon Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım Bakım Daire Başkanımız Sayın Mehmet Salih Mazlum'u davet etmek istiyorum. Buyurun.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç, ilçe belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, değerli protokol, hepiniz törenimize hoş geldiniz. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç göreve geldiği ilk günden bu yana bize desteklerini hiçbir zaman esirgemedi. Sürekli önümüzü açtı, katkıda bulundu. Biz de bu sürece katkı sağlamaya çalıştık. Şimdi de 15 tane kamyonumuz için hizmet alım töreni düzenlemiş olduk. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. İlimize hayırlı olsun.
Evet, kıymetli Daire Başkanımıza teşekkür ediyoruz ve şimdi konuşmaları yapmak üzere Hasoy Genel Müdürümüz Sayın Selim Saral Beyefendi'yi alkışlarla kürsüye davet etmek istiyorum efendim.
Selim Bey hoş geldiniz. Merhabalar. Değerli başkanım, kıymetli katılımcılar, bu güzel organizasyon için hepiniz buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Öncelikle bu iki markayı bir araya getirdiği için değerli başkanımıza teşekkür ediyorum. Biz de Hassoy Otomotiv olarak bu hizmet anlamında elimizden gelen her türlü desteği belediyemize vermek için burada olduğumuzu belirtmek istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Yatırımlarınızın devamını diliyorum. Kolay gelsin, hayırlı olsun tekrar.
Sayın Saral'a biz de teşekkür ediyoruz ve şimdi konuşmaları yapmak üzere Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç'in kürsüye teşriflerini arz ediyorum efendim.
Çok kıymetli il başkanımız, çok kıymetli ilçe başkanlarım, hem AK Parti'mizin, hem Milliyetçi Hareket Partimizin, hem Büyük Birlik Partimizin çok kıymetli yöneticileri, çok kıymetli kadın kolu il başkanımız, ilçe başkanımız ve ilçelerimizde beraber güzel bir mesai birlikteliği yaptığımız değerli belediye başkanı arkadaşlarım, 716 mahallemizle beraber bu hizmet yolculuğunu birlikte sürdürdüğümüz kıymetli muhtarlarımız, değerli meclis üyelerimiz ve yol işleri dairemiz başta olmak üzere kıymetli mesai arkadaşlarım. Ben de şehrimizin altyapısına dönük bu hizmet ünitemize şu anda yaptığımız bu kıymetli takviye vesilesiyle düzenlemiş olduğumuz bu merasime teşrifleriniz için bütün hazırına teşekkürlerimi ifade ediyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, kıymetli hazırım, değerli arkadaşlar. Göreve geldiğimiz andan itibaren biliyorsunuz Trabzon'umuz topografya itibariyle engebeli olan bir arazi yapısına sahip ve şu anda Trabzon'da 22.000 kilometre yol ağımız var. Çok ciddi bir yol ağı bu. Hem köy yollarımız var, yani şimdi mahalle yollarımız var. Hem ilçelerimizin ana yolları var, mahalleleri ilçelere bağlayan yollarımız var. Hem de bizim yayla tutkumuz malumdur, mezere yollarımız var ve yayla yollarımız var. Dolayısıyla böyle bir yol ağında, 22.000 kilometre yol ağında ki bu yol ağının, burada belediye başkanı arkadaşlarım da burada, bu yol ağının 2000 kilometresi karayolu ağında. Geri kalan 21.000 kilometreye yakın kısmı ise büyükşehir ve ilçe belediyelerimizin yol ağında. Dolayısıyla böyle bir sorumluluk sahasında tabii bir tercih. Bu işleri hizmet alımı yoluyla da yapabiliyoruz. Yaptığımız da oluyor. Ama hizmet alımı yoluyla yaptığımız çalışmalarda tabidir ki kar marjları nedeniyle, yapımcının da kazanacak olması nedeniyle maliyetlerimiz en az %20, %25 daha artıyor. Dolayısıyla göreve geldiğimiz anda arkadaşlarımızla beraber oturduk, istişare ettik. Kendi altyapımızı bir taraftan bu söylediğim amaca matuf, diğer taraftan da ekonomik ömrü artık yavaş yavaş yukarıya doğru çıkan makine parkımızı kamyonlarımızla beraber, iş makinelerimizle beraber güçlendirelim istedik. İşte bugün onlardan bir tanesini gerçekleştiriyoruz. Hakikaten bu konuda alanında öne çıkmış ülkemiz genelinde bir markamız. Mercedes markamız. Hassoy işbirliğiyle beraber kıymetli yetkililer de burada. Biraz önce sizlere de hitap ettiler. Ben Selim Saral Bey'e, onların değerli firma yöneticilerine bu manada çok teşekkür ediyorum. Ve biz bugün gerçekleştirdiğimiz bu merasimle birlikte şu anda 13 kamyonumuz ve 2 adet de iş makinemizle birlikte filomuzu birazcık daha güçlendiriyoruz. Ama yetmedi. Şimdi inşallah bunun devamında da 17 tane daha iş makinemiz gelecek. Hem ekskavatörlerimiz gelecek, hem löderlerimiz gelecek, beko löder diye söylediklerimiz ve 5 tane de grederle birlikte artık Trabzon Büyükşehir Belediyesi hizmet alımı yapmaksızın, değil mi Coşkun Bey? Hizmet alımı yapmaksızın veya çok çok az bir oranda hizmet alımına muhtaç olacak şekilde bütün ilçelerimizi, biraz önce söylediğim bu yol ağımıza kendi imkan ve kabiliyetiyle hizmet edecek duruma gelecek. Bundan dolayı belediyemizin bu kurumsal kapasitesini güçlendirdiğimiz için çok mutluyuz. Çünkü kendi imkanlarımızla artık yapacağız. Bir taraftan da yeni iş makineleri ve kamyonlarımızla beraber standardımızı da birazcık daha yükselteceğiz. Çünkü değerli arkadaşlar, muhtarlarımız da yakinen bilirler. Ekonomik ömrü yukarıya doğru çıktıkça iş bir maliyet daha üstüne biniyor. Mesela arkadaşlarım burada. O maliyet ne? Bakım maliyeti. Çünkü mutlaka bir arıza oluyor. Yani bu netice itibariyle belli bir ömrü sürüyor bu makinelerde insanlar gibi. Mutlaka bir arıza oluyor. O maliyetten de bu manada kurtarmış oluyoruz. Dolayısıyla bugün önemli bir hizmet kervanımıza, önemli bir takviyeyi hep beraber sizlerle beraber yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben tekrar kıymetli firmamıza, değerli yöneticilerine, bu manada çalışan, gayret gösteren değerli mesai arkadaşlarıma, siz katılarak bizleri yalnız bırakmayan kıymetli partilerim, değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, mesai arkadaşlarım, belediye başkanlarımıza, muhtarlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Hem şehrimize, hem Büyükşehir Belediye'mize hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi bugün hep beraber ifade ediyoruz. Ve bir cümle daha söyleyeyim. Ve tabii bu makineler, bu kamyonlar değerli mesai arkadaşlarımızla beraber hareket edecekler. Bu makinelerde ve bu kamyonlarda çalışacak olan benim çok kıymetli Büyükşehir Belediye'miz, yol dairemizdeki kıymetli mesai arkadaşlarıma, kaptanlarımıza da Allah kazasız belasız güzel bir hizmet dönemi nasip etsin diyoruz. Ben hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Tekrardan hem şehrimize hem belediyemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet.
Şöyle kasaları çekiyoruz değil mi, kamyonun kasaları? Rengimizi görüyoruz orada. Büyükşehir'in çalışma ünitesinde bordo mavi eksik olmaz. Değil mi? Evet. Çok güzel yakıştı değil mi başkanım? Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, 13 yeni kamyon ve 2 çekici tırın şehrimize, milletimize hayırlı olması temennisiyle.